Bir mahkumun özgürlüğüydü bende sevdan. Uçsuz bucaksız maviliklere bakmak doyasıya. Yemyeşil ovalara dalmak uzaklardan. Ya da mutluluk saçan bir tuvalin parçası olmak. Hayal kelimesinin gerçeği kadar gerçektin hayallerimde. Müebbet yemiş olsa da ömür, prangalar sarsa da yüreğimi, üşütse de bedenimi soğuk duvarlar, adını paslı ranzalara kazımanın bahtiyarlığına benzerdi. Tutukluydu, çaresiz ama mutluydu. Çok sesli ama sessiz bir besteydi. Her bir gecenin, her bir yerinin boğucu karanlığında usulca yanaşıverdi ruhuma birkaç dev ayak sesi. Bozdu hüküm yemiş sessizliğimi. Sevdanı haykırır gibi haykırdım hasretini. Bir yemini bozar gibi bozdum düğümlerimi. Sigaramın ucuna yaktım sönmeye tutmuş ateşimi. Yasaktı sevdalanmak. Sevdalanmak suçtu. Belki cinayet sebebi bile sayılabilirdi. Bir katilin özgeçmişi gibi sunmuşlardı sevgimi. Kalbimin savunması yüreğime yetmedi. Çekmedi gözlerini düşüncelerimin özgürlüğü. Razı olsam da kelepçemin bağına, sürgün mapuslarda kalmaya, cezama bir umut gibi tutunmaya olmadı. İdam sehpasında gördüm umutlarımı. Cansız mutluluğum bürüdü puslu gözlerimi. Ağır ağır çıktım giden merdivenleri. Kendi ellerimle geçirdim sevdanın boğazıma. Seni benden koparacak ipimi. Dar ağacında sordular son sözlerimi. Yar dedim. Kader bizi hep yarınlara erteledi. Bu mahkemede sevdanın sözü geçmedi. Faili meçhule bırakın garip cesedimi. Şimdi gelip alabilirsin bıraktığın emanetini.